Şimdi Ali Demirsoy'a soruyoruz. Fotosentez nasıl olur diye. Diyor ki bize Ali Demirsoy, Türkiye'nin önde gelen evrimcilerinden, sadece yaratılmış olabilir diyor. Bakın diyor ki hmm. kitabında fotosentez oldukça karmaşık bir olaydır. Çok kompleks yani. Ve bir hücrenin içerisindeki organelde ortaya çıkması olanaksız görülmektedir. Yani bir hücrenin içindeki bir organelde böyle tesadüfen ortaya çıkması olanaksız görülmektedir. Ve açıklıyor, sebebini de açıklıyor. Diyor ki mantıken ve bilimsel olarak. Çünkü tüm kademelerin birden oluşması olanaksız. Yani birdenbire tesadüfen bütün kademeler birdenbire ortaya çıkamaz diyor. O tesadüf iddialarına göre basamak basamak olması gerekir. Onun da olamayacağını şöyle açıklıyor. Diyor ki, devam ediyor. Çünkü tüm kademelerin birden oluşması olanaksız. Tek tek ortaya çıkması da anlamsızdır diyor. Yani şimdi orada evrimci iddiaya göre bir tane protein olacak. O proteini hiçbir işe yaramadığı halde güya protein de birdenbire ortaya çıkması gerekiyor. O da imkansız. Tek başına da protein olamaz tesadüfen. Onu doğal seleksiyon dedikleri böyle hayali doğa, yani taş, toprak, hava karar verecek. Ya diyecek ileride bir hücre olacak. Bu hücrede de enerji elde etmek için fotosentez denen bir sistem olacak. Güneşten gelen enerjiyi, güneşten gelen ışınları bu böyle şeker haline getirecek. Bundan sentez yapacak, molekülleri sentezleyecek bundan. Ben bunu tutayım. Bu hiçbir şey yaramıyor ama ileride fotosentez yapacak bu. Saklayacak onu milyonlarca yıl. Sonra yavaş yavaş tesadüfi değişikliklerle ikinci protein olacak, onu saklayacak. Milyonlarca yıl sonra... Ya bu kadar ipe sapa gelmez iddianı. Zaten Ali Demirsoy diyor ki, çünkü tüm kademelerin birden oluşması olanaksız, tek tek ortaya çıkması da anlamsızdır. Yani evrimleşmesi imkansızdır diyor. Yaratılmış olması gerekir diyor. Sonra aynı Ali Demirsoy'a bakıyoruz. Ali Demirsoy'u televizyona çıkartıyorlar. Ya Ali diyorlar, anlat bakalım diyorlar, ne diyorsun sen? O da anlatıyor. Şimdi Ali Demirsoy bakalım ne diyor T R T'ye çıktığı zaman. Karakolda doğruyu söyler, mahkemede <laughs> şaşar. Ali Demirsoy başlıyor döktürmeye.
Ancak e, daha sonra geniş yapraklı bugünkü ağaçların atası olan ginkgo biloba ortaya çıkınca ilk defa dünyada geniş yapraklı ağaçlar da e, e, ayak basmış oldu ve dolayısıyla daha sonraki dönemlerde de çiçekli bitkiler ortaya çıktı. Ancak çiçekleri, meyve ağaçlarının çiçekleri çok büyük e, farklılıklar göstermeye başladı. Özellikle yediğimiz meyvelerin büyük bir kısmı üçüncü dönemde, yani altmış milyon yıldan beri evrimleşmiştirler.
Şimdi <laughs> fosil yok.
Allah.
Kitabına bakıyoruz, Ali Demirsoy ya olamaz diyor. Ne fotosentez, yani bırakın bitkileri diyor. Fotosentez de tesadüfen olamaz diyor. Fotosentezin ara aşamaları da tesadüfen olamaz diyor, değil mi? Yaratılışı kabul ediyor. Çok net. İf, itiraf etmiyorum ki başka itirafları da var. Tek bir proteinin oluşması da imkansızdır diyor. Maymunun diyor insanlık tarihi hiç hata yapmadan daktiloda yazması gibi bir ihtimaldir diyor. Yani böyle bir şey olamayacağına göre diyor.
Ama diyor ben ikinci ihtimali kabul etmek istemiyorum diyor. E şimdi Ali Demirsoy için o zaman bilim adamı diyemeyiz. Çünkü bütün bilimsel delilleri katletti. Orada Ginkgo biloba'nın evrimleştiğinden bahsediyor. Fosil yok. Çünkü fosil gösterse, Ginkgo biloba'nın fosilleri var. Şimdi Onur Hocam gösterecek birazdan. Ginkgo biloba'nın fosilleri, milyonlarca yıllık fosiller Ginkgo biloba'nın birdenbire ortaya çıktığını, hiç değişmediğini ve evrimleşmediğini gösteriyor. Diğer bütün bitki türlerine baktığımızda biz Yaratılış Atlası'nda hocamız bu net delilleri gösteriyor. Hepsi birdenbire ortaya çıkıyor ve hiç değişmiyorlar. Yani hiçbir şekilde evrim olmuyor. Onun için fosil göstermiyor Hazret. Ya fosil gösterse çünkü anlatamaz orada. Fosilin, gerçek fosilin başında anlatabilir mi bu hikayeleri? Anlatamaz. O zaman da diyor şunu soruyoruz. Ya devletin kanalı, devlet nasıl oluyor böyle tamamen bilime aykırı, safsata, ipe sapa gelmez uydurmaları, kendi de inanmadı. Ali Demirsoy kendi de inanmıyor çünkü kitabında olamaz diye anlatıyor zaten. Çıkıp ona bu pagan dinini anlattırıyor tek yönlü olarak.
Bir bilim olarak.
Ve bir, bunu tabii yani bir pagan dini, yani bir din var, pagan dini, Sümerlerden kalma, bilimsel delillerin yalanladığı, devlet onu tek yönlü olarak dayatıyor insanlara. Tamam, Darwinizm diyor hocamız anlatılsın. Yani bu yani çünkü bir insanın eğitim görmesi çok önemlidir. Yani Müslümanın veya herhangi bir kişinin her konu hakkında bilgi sahibi olması, tam bilgi sahibi olması çok önemlidir. Yani Darwinizm anlatılsın. Komünizm de anlatılsın çok detaylı olarak. Materyalizm de anlatılsın, satanizm de anlatılsın. Ama İslamiyet de, Hristiyanlık da, e, Tevrat da, Musevilik de anlatılsın. Her şey anlatılsın. Ama Darwinizm anlatılırken fosil, gerçek fosiller de gösterilsin. Densin ki yani tamam onlar böyle söylüyor. Ama bunlar da gerçek fosiller. Bakın hiç evrimleşmemiş. Zaten yani ortaya çıkma iki yüz elli milyon yıllık Ginkgo biloba fosili hiç değişmemiş. Veya işte yüz yirmi beş milyon yıllık Yusufçuk fosili hiç değişmemiş. üç buçuk milyar yıllık siyanobakteri hiç değişmemiş. O da gösterilsin. Proteinlerin neden tesadüfen olamayacağı zaten Ali Demirsoy onu anlatıyor kitabında. O da anlatılsın. Tek bir protein olması için mutlaka başka proteinler, canlı hücresi gerekiyor. Ondan sonra isteyen istediğine inanır. Değil mi? Devletin yapması gereken bu. Devlet çünkü her şeye aynı mesafede olmak zorundadır. Eğer bir pagan dinini tek yönlü olarak dayatırsa o zaman o da yanlış. Yani pagan dinini dayatmış oluyor. Onun bilimsel doğrusunu da anlatması gerekir. Yani delillerini de anlatması gerekir. Neden yanlış olduğunu da anlatması gerekir. Zaten böyle yapmadığı için, yani Ali Demirsoy'u çıkartıp bunu anlattığı için ya da kitaplarında evrim anlattığı için o işte o zaman komünizme gidiyor. Mutlaka komünizme gider. Çünkü burada değil mi, doğanın diyalektiği bak işte diyorlar. Bu bilimsel güya bilimselmiş gibi devlet de bunu anlatıyor. T R T'yi referans gösterir. Zaten T R T diyor işte devlet kitapları diyor Darwinizmi anlatıyor. Bu doğanın diyalektiği. Al sana bu da toplumun diyalektiği, tarihin diyalektiği diyor. Tarihsel materyalizm vardır diyor. O da zaten Darwinizmin bir gereğidir diyor.
Bu eğitimi veriyor. Ondan sonra o eğitimin sonucunda ne diyordu Abdullah Öcalan? Ben diyor liseye geldiğimde felsefik bir bunalım yaşadım. Bunun için yaşıyor felsefik bunalımı. Darwinizmi karşılaşıyor lise kitaplarında. O zamana kadar inanıyormuş. Onu görünce kafayı üşütüyor orada. Sapıtıyor tabii yani böyle. Ben diyor e, haşa Tanrı'yla e, karşı karşıya geldim. Haşa. Bundan galip geldim ve Abdullah Öcalan olabildim diyor. Tanrı'yı yendim diyor. Haşa. Yani tamamen inançsızlaştım. Darwinizm aldığım eğitim sonucu tamamen inançsızlaştım. Komünist oldum. P K K oldu. Abdullah Öcalan olabildim diyor.
Evet.
Doğrusunun anlatılması gerekiyor. O zaman T R T'nin aynı şekilde e, hocamıza da T R T Şeş var mesela değil mi? Fırs aynı şekilde o zaman hocamıza da anlattırsınlar. Zaten o zaman ne komünizm kalır, ne Darwinizm, ne materyalizm Allah'ın izniyle.
Yani fikri mücadele aslında çok basit, hocamız söylemişti, yani masrafsız, oldukça da kolay. Mesela bakın fikri mücadele örnek Ginkgo biloba ile ilgili bir söylem mesela yapıldı şu an evrimci. Ginkgo biloba onun atası falan diye söylendi. Bakın Ginkgo biloba'nın fosili burada şu an karşımızda. Bu canlısı. iki yüz dokuz milyon yıl öncesine şimdi gidiyoruz. Bu da onun fosili.
Az önce altmış milyon dedi mesela.
Arada
Değil mi?
evet
altmış milyon yıl önce dedi. Üçüncü ha, dedi ki üçüncü dedi işte grupta yer al dedi.
ayak bastı falan diyor.
iki yüz dokuz milyon yıl.
Hı hı.
Ya onu söylediğinin iki, iki buçuk katı neredeyse yani.
Ya niye
Evet.
Yani bak.
fosil göstermiyor? Niye? Ali Bey <laughs> diyor ki arkadaşı, Ali diyor sen hakikaten bu evrime inanıyor musun diyor. <laughs>
Evrimcilerin, bu evrimi savunan, bu safsatayı savunanların tek bir artık konusu kaldı. O da ne biliyor musunuz? Sadece demagoji yapmak.